Değerli izleyenler, şu saniyeler içinde bir deprem gerçekleşiyor. Deprem gittikçe şiddetlenmekte, tam da şu anda.
Ben uyuyordum o zaman. Bir anda şiddetli bir şekilde iki kere falan salladı. Sonra daha çok şiddetlendi artık. Dedik hani canımızı teslim ediyoruz falan dedik.
İlk andan itibaren sadece Düzce değil, e, Tekirdağ'dan taramaya başladık. Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bartın, Karabük ve elbette ki Düzce.
Şu an şehirde elektrik yok, internet ulaşımı doğru düzgün yok. Telefonlar tabii çok yoğun. Herkes birbirini aramaya çalışıyor. Evlerde eşyalar yıkıldı. Ben bile iki tane çocuğum var, onları dışarı zor çıkardım. Herkes dışarıda, herkes ağlıyor. Çok korktuk, çok korkuyorlar şu anda.